Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TikTok puanlayacağız.
Ne yapacağız?
TikTok puanlayacağız. TikTok videoları izleyeceğiz.
TikTok.
Uzay bir yandan.
Puanlayacağız.
Ee,
Hadi başlayalım.
Vallahi Uzay o kadar güzel bir giriş yaptık. Söyleyecek çok fazla şey bulamıyorum. Evet, bugün TikTok videolarını izleyeceğiz. Tabii onlar farklı bir gözle, ben de farklı bir gözle puanlama yapacağız. Sizler de bizimle izlerken puanlamayı unutmayın. Uzay sana vereyim istersen.
Tamam.
Sesini açayım, şuradan başlayalım. Sonra 10 üzerinden puan vereceğiz, tamam mı?
Dur ben en baş.
Hadi başlıyoruz.
Dur en baştan başlatıyorum.
Tamam. Şu.
Hey Grandma, do you know this song? Grandma? Mom?
<laughs>
10'da 10 yani ne diyebilirim?
Ben daha iyisi olabilir diye 10'da 9 veriyorum ama bence çok iyi bir içerik yapmışlar.
Ben 8 veriyorum.
Tamam.
Ben 10
O
Sadece komik diye.
veriyorum.
zaman biz de yapalım. O zaman biz de yapalım bunu.
Sadece komik diye.
Dın dın dın. Dın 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 dın. <laughs> Kuzey.
Ne işte yaptım?
Tamam, çok güzel yaptın ondan diyorum.
Okyanusu dinliyordum ve kumda bir yüz gördüm. I had a dream I was seven. Bir rüya gördüm yediyken. Uzaklara koşuyordum. Götür beni eve, ait olduğum yere. Aşırı iyi oldu. Oha. Ve ben koşan uzaklara kaçar mıydım bu dünyadan? Bir bilen yok, bir bilen yok. Ve dans edince yağmurda hissettim kendimi anda. Götür beni eve, ait olduğum yere.
Wow. Bence zaten bu şarkıyı ben inanılmaz seviyorum. Kuzey de çok seviyor. Uzay da efektini çok seviyor ve biz Çeşme'ye ilk gelirken bütün yol boyunca bu şarkıyı dinledi ikisi beraber.
Ben de.
Bununla ilgili biz de bir iki kere bir filtre bir şey çekmiştik. Bu kız mesela ben başta izlerken şey diye düşündüm. Falan dedim ama kızın sesi o kadar güzelmiş ki ben 9 veriyorum gene.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Uzay sence?
Ben valla 10 veriyorum.
Ben özellikle
Sen 10 mu veriyorsun? Çok mu beğendin?
Çok iyi bence.
ben özellikle şarkıyı sevdiğim için 8.
Aynen.
Şarkıyı sevdiğin için 8 veriyorsun.
Hı hı.
Şarkıyı seviyorsun. Kızın sesi de çok güzelmiş bu arada ve Türkçe'ye çevirip okuması ve adapte etmesi falan bence güzel. Peki devam.
Geçiyorum.
So you can suck my dick if you don't like my shit.
Ne ya?
5.
5 yani 4.
Hatta 4 yani 4 veya 5 verirdim maksimum. Çünkü sadece çok birbirlerine benziyorlar.
Ne var ki bunda ya?
O kadar. Burada hiçbir yaratıcılık hiçbir yok.
3.
Peki.
Neyse.
Evet, doğru söylüyorsun.
Geçtim. 10. Çok tatlı.
Ah!
Ayakta duruyor.
Ya içeri gidiyor.
Bitti.
Bitti mi?
Ben tatlılığından 8 veriyorum.
Ben 10'da 10 veriyorum.
Ben 7 veriyorum.
Ben 10'da 10. Ben 10'da 10.
Ben 8.
Okey. Devam.
Bayağı tatlı ya. 10.
<laughs> Ömer hocam 10 geldi. Daha görür görmez 10 geldi.
Bence izlemeye gerek yok. 10.
Sisil Hoca ve Ömer Hoca'ya buradan sevgilerimizi, öpücüklerimizi yolluyoruz.
Ben 7.
10.
10.
8.
7, 8. Son kararın?
8.
8 mi?
Yani.
Peki.
Ben 10 verdim.
Devam.
Çok güzel.
0. Ama çok.
0. Ama çok yani.
İçerik çok zayıf. Hiç beğenmedik.
Geçiyorum.
Evet.
No.
Bu şarkıyı hiç sevmiyorum bu arada. <gasps> Bu adam biliyorum, bu adam çok iyi. Bakacağız.
Ha, böyle bir aparat mıymış yani bu bunu kesmek için? <laughs>
Anne.
Yani ne gerek var? Ne yapıyorsun diyor ya.
9.
Yani 9.
Bu adamın videoları çok iyi.
Adamın videolarını bilmediğim için 3 veriyorum. Çok gereksiz bir video yani. Hiçbir zaman o pizzayı o aparatla kesesim gelmemişti.
Eğer özel yeteneklerimden bahsedecek olur...
Batuhan Bey, CV'nizde İspanyolca bildiğinizi belirtmişsiniz. Mülakata isterseniz İspanyolca devam edelim.
Tabii, tabii. <laughs> Hiç sıkıntı değil, tabii. Sí, sí, no problema. El profesor 1, 2, 3, Lucrecia, Polo, Ander, Omar, Samuel, Carla, Elite, La Casa de Papel, vamos, vamos, vamos. La puta de madre, mierda, joder.
Kuzey İspanyolca biliyor. Çok kötü yakalandınız. Ne diyor? 1, 2, 3 La Casa de Papel dizi isimleri, futbolcu isimleri.
Evet.
Değil mi?
Ya 5.
4.
Komik bir şey falan.
4.
2. Hiç
Yani.
4.
komik değildi.
4.
Sırf komik diye 7.
Ben 5.
Yani bence de fena değil.
Ben 5.
6.
5.
6.
5.
5.
They can't fit me in a Trojan. I don't.
Ne yani, asansördesin, böyle yakışıklı birisi çıktı karşımıza.
Amaç.
Ne yapalım yani Kuzey?
Bir veriyorum. Onu da neden bilmiyorum. Sıfır olmasın diye. <laughs> Sıfır olmasın diye bir verdim.
Asla bilmiyorum. Ayıp olmasın, çok yakışıklıydı herhalde, ondan şey yapamadı. Yakışıklı mıydı sence?
Yo şey. Elini sokuyor ya araya.
Hayır, yakışıklı mıydı?
Korkmadığı için. Yok ya, yaşlı adam işte.
Yaşlı adam dedi.
Ya ne yani? Bilmiyorum. He, gülüyor böyle.
Ben geç.
Bence bu çok komik değildi.
Ya bence çok saçma.
6. 6 veriyorum.
Bir.
Ya ben
Bir de.
bir yani, belki bir.
<gasps> Oha, en sevdiğim çikolata. Yarısını yemişsiniz ama düşünmeniz yeter ya. Nerede? Sakladınız değil mi? Bu mu? Bu iPhone 11 Pro. Ben iPhone 12 Pro istedim bir kere. Hem bu ne? Beyaz. Ben Pacific Blue istedim.
Yani bence çok, ben tam tersi düşünmüştüm.
Çok güzel değil.
Mesela yaşı küçüldükçe hediyelere daha büyük tepkiler vereceğini, daha çok sevineceğini düşünmüştüm.
5.
Halbuki tam tersi yani, küçük değil mi?
Hayır.
Ne demek hayır?
Ben değil. Yani ben direkt
Oğlum öyle şey olur mu yani? Senin o yaşta karşına iPhone gelse, iPhone'u koysam, aa bu niye beyaz, niye Pacific Blue mu dersin?
5 veriyorum. 5 bile vermiyorum.
yiyor.
E tamam işte onu söylüyorum.
Direkt alırım.
Ay, direkt alır yani. Geç.
Geçtim.
This is so exciting.
Ne çıkıyor?
It is gonna be a girl. I'm gonna go boy.
Is a
It's a
No, you were right. You were totally right.
No, it's a baby.
Oh. Baby.
boy.
Baby. Yeah. It's a baby. It's a baby.
Duh.
B. Boy. Boy. I said it. I said it.
All right.
Or.
Ay Allah kahretsin.
Oh my goodness. Or girl.
Okay.
Seriously.
Every other.
Pembe mavi pembe. Ay delirtti.
It.
It.
He.
He. Or. Fun.
Ya çıldırttılar.
What's that?
Cut.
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 Cut the
The
Cut.
blue.
cake.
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 Cut the cake. Gene pembe mavi çıktı. Uf, şiştim. Çocuğun cinsiyeti neymiş?
Ben nereden bileyim?
Böyle görüyorsun.
Ay ölüyorum şu an. Ay saçım takıldı.
Bence çok bir amaç yok, sadece kaldı çekiyor.
Hayır zaten hayır bu bir TikTok videosu değil. Bu bir video bence ve bunu TikTok koymuşlar sadece. Ben o tarz içerikleri beğenmiyorum. TikTok özel içeriklerini daha çok beğeniyorum. O yüzden 2. Uzay.
Neden iki mesela?
Bence 5 yani.
Yani, komik. Neden 2? Çünkü TikTok içeriği değil. Bir efekt yok, bir yaratıcılık yok. Burada işte 2.
Tamam işte neyse.
Ha niye 2?
Evet.
Ne bileyim bebek mebek, kız erkek hani tatlı bir şey.
1.
Ben 5.
Ben 5.
Aa, ben bunu izledim. 7 veriyorum. Orucum bozulur mu diye. 7 ya, 7.
Şarkıyı da sevdiğim için 6.
Dans eder.
7.
7.
Kaç?
7. Yani.
Ah! İyiymiş.
Çok iyi bu. Video da çok iyi.
9.
Komik de aynı zamanda.
Ya da 8.
Ben 9.
Uzay.
Komik değil miydi?
10.
Oo.
Oo. Geçiyorum.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar.
Yok ya.
1 veriyorum, o da şarkıdan.
Ben de.
0 veriyorum şarkıyı da sevmediğimden.
Ben 1 vallahi şarkı istediğimde.
<laughs> Çok manasız bir şarkı.
Tamam, geçiyorum.
Sevmedim.
Damn, your girl so fine, but her breath is like, whoa. She say she wanna dance, but she don't know how to. Whoa. I'm iced out, ooh, looking like a star.
Aa. Oha.
Whoa. Her name is Jenny, ooh, bitch don't have no panties.
Çok iyi yalnız.
Whoa. I'm Steph Curry when I hit the.
7. Ben buna 7 veriyorum.
Abi bitmedi video.
Damn, your girl so fine, but her
Bitti bitti.
Nasıl? Dur.
Bitti anne, bitti bitti.
Ya bir dakika. Bir dokunma sen.
like, she say she wanna dance, but she don't know how to.
Tamam, bitti ki.
I'm iced out, ooh, looking like a star. Her name is
Böyle kalıyor işte.
Dur.
Jenny, ooh, bitch don't have no panties. Ooh, I'm Steph Curry when I hit the. Damn, your girl so
7 veriyorum, güzel hareket.
8.
Ben de 7.
Bu kız mı erkek mi? Bir kız.
Bir kız bir erkek galiba. 8 verdim. Güzel, zor bir hareket.
Yo, bence çok zor değil ama güzel.
Evet.
Ya bu değişecek şimdi.
Evet. Gittikçe bıyıklanıyor, sakallanıyor falan bir şeyler oluyor. Bilmiyorum.
Ben bunu izlemedim.
Easy come, easy go.
Kaç yaşında bu çocuk?
Not in your head, don't hear what I said. I can't communicate when you wait, but we're late. I try to talk to you, but you never even knew. So what's it gonna be? Can you hear me? I'm so sick.
Oha.
Çocuktan Yetişkine dönüştü anne.
Neye döndü? Neye dönüştü?
Yetişkine dönüştü.
Uzay.
Yani.
Bence gayet iyi.
Ne yani?
10 veriyorum yani.
Çok beğendi Uzay.
<laughs> Bayağı uğraşılmış ya.
7 veriyorum ama çocuk yetişkine.
Ben de değişimine 10 veriyorum gerçekten. Ha, biraz kendisini çirkinleştirmiş, kaş çizmiş, bıyık çizmiş falan ama gerçekten süper değişim olmuş. O yüzden 10.
Bence de güzel.
Daha yaramaz anneler de var.
O çok iyi ya.
Patlayacak. Çok pis patlayacak.
Oha, dev gibi. Bunu yapıyoruz bu arada.
Hayır, asla yapmıyoruz ya. Bunu nerede yapıyorsun kıpkırmızı?
Anne çok iyi.
Ne attı içine?
Ben 10 veriyorum.
Mentos.
Çok güzel gözüküyor.
Ben de bayağı beğendim, 10 veriyorum.
10.
Uziko?
O da 10 verdi. Bayağı iyi.
10.
Geçiyorum.
Geç.
1 veriyorum, o da şarkıdan.
Ben de.
0 veriyorum, şarkıyı da sevmediğimden.
Ben bir vallahi şarkı istediğimde.
<laughs> Çok manasız bir şarkı.
Tamam, geçiyorum.
Sevmedim.
Bu adam çok iyi takla atıyor. 9.
Yani bence güzel hareket ama yine de ne bileyim. Şey, ama taklidi yapıp hani orada atlıyor olması. Ay bak kadın ne tatlı, gördün mü?
9.
Hemen yardımına koşuyor falan.
9.
9.
Tamam Zar.
Yani 9 ben de.
Tamam.
A lawyer sits next to a blonde on a plane, and he really wants her to notice him, but she shows no interest. The lawyer's not used to being rejected, so he says, let's play a game. We go back and forth and ask each other questions, and if you don't know the answer, you give the person $5.
Bilemeyen 5 dolar verir.
The blonde isn't interested, and she declines.
Kadın yine karşılık vermez ve reddeder.
After 20 minutes of silence, the lawyer says, okay, let's play the same game, but if you miss a question, you give me $5.
20 dakika benden. Aynen hocam, sen bilemezsen,
If I miss a question, I give you $300.
ben bilemezsem 300 olur.
The blonde is intrigued by the money, and she agrees.
Kadın parayı kabul eder.
The lawyer smiles and asks her, what's the weight of the moon? The blonde says, I don't know, and gives him $5. And then she asked him, what goes up with two legs and comes down with three?
Merdivenden çıkar bacak.
The lawyer doesn't know the answer to the question, but he doesn't want to admit it, so he spends the rest of the flight trying to figure it out. During this time, the blonde naps in peace. When the plane lands, the lawyer hands the blonde $300. As they're getting off the plane, the lawyer runs up to her and says, please, what's the answer to the question? The blonde smiles, hands him $5, and calmly walks away. A lawyer sits next to a blonde.
<laughs> Yani o çok komik ama hiçbir şey anlamadım. Çünkü okuyamadım yazıyı.
Ya Uzay, ben sana onu okurum, bunun yazısını ben sana.
Yani bilemedim ya şimdi, sadece soru sormuş ben.
Çok gölge var, okuyamadım.
Sadece soru
Bir de çok hızlı.
Hani telefon bende durdu,
sormuş, cevaplamış.
Bir de çok hızlı geçti.
okuyamıyorum.
O ama hızlı geçti. Ben bile zor okudum onu.
2 ya, bence çok güzel değil.
Ya bas boş ver, ben bunu puanlarım.
Çok iyi.
<laughs>
Oha!
7 veriyorum, yatak dominası çok iyi.
7.
10. 10. Hocam işte.
Oo! Eş hoca değil mi?
Ya ben bunu öğrendim.
Evet.
Eş hoca işte.
Şimdi yapıyor.
Yapmadı.
Yani yapmadı.
Neyse ben yine de 10 veriyorum.
Keşke yapsaydı.
Benim hocam olduğu için.
10 veriyorum. Eş hocaya selamlar, sevgiler.
8 yani.
Ona aslında eş hoca öğretiyor. Normalde yapsa sen ona 10 verirdin.
Evet evet. 3, 2, 1.
Oh no, I hope I don't fall.
Abi şimdi büyüyecek herhalde. Oha!
Oha!
Ben bunun normallerini... Bir dakika. Devam ediyormuş.
<laughs> Güzel.
İkinciyi saymıyorum. Birinci gayet güzeldi.
Ben de birinci beğendim.
Çok kusursuzdu, o yüzden ben 9 veriyorum.
Birinci kusursuzdu. O morlu olan bence de çok iyiydi. Sonrası komik değildi bence. O yüzden yani 7.
Bence 9 ama. Başı sevdim. Sen Uzay?
Ben 10.
Vay.
Sonuncuyu çok sevdim.
Sen de sonuncuyu mu sevdin?
Çok komik. Evet.
Ya.
Komik.
Selamlar.
Abinin kız kardeşine doğum günü hediyesi.
Bugün bir abinin kız kardeşinin doğum günü için sipariş ettiği ürünü hazırlayıp paketliyoruz.
Ne bu?
İsmimiz Hatice. Hatice ismini tamamladıktan sonra abisinin seçtiği minik beyaz kelebeği de ekliyorum sonuna. Ve ismimiz hazır olmuş oluyor.
Ay çok tatlı.
En sevdiğim kısma geliyoruz. Bavul şeklinde paketlemek. Ufak hediyelerini koyuyorum. Pasaport kartını da ekledikten sonra bavul setimiz hazır olmuş oluyor.
Boarding pass.
Ve biz bavulumuzu kargoda hiç zarar görmemesi için patpatlara sarıp boyutuna uygun bir kutuya koyuyoruz. Ve sonunda çok tatlı da bir sticker yapıştırıyorum ve hazır olmuş oluyor.
Bayağı zarif. Çok beğendim.
Ben
Her şey el emeği olduğu için, iyi bir fikir olduğu için, paketleme vesaire hepsi herkesten farklı olduğu için ben 9 veriyorum.
7. Aynen 7. Ben 7 veriyorum.
Ben 10.
Vay. 10 geldi.
İşte girişimci desteği.
Geçiyorum.
İşe giderken olmasını istediğim, aslında olan
Yok ya.
5.
Öyle de yapabilir.
2.
Çünkü o yani
Evet, o da o. Farklı birisi değil, sadece mod olarak birinde isteksiz, birinde
ben 2 veririm buna.
Ben de 2 veriyorum. Sen?
ben de 2 veriyorum.
İlk 5'ti.
2 yaptım.
Buna da.
Sinek yakalayıcı.
Nasıl? Ha, çok iyi. Uzay.
Bir dakika, ne?
Yani.
Bu aşırı senlik bir şey değil mi?
Neden?
Öldürmeden böcekleri alıp doğasına bırakıyorsun.
Evet.
Biz de bunu genellikle böyle havuzun üzerinde falan ya da dışarıda ölmek üzere bir hayvan gördüğümüz zaman ağacın yapraklarından faydalanarak onları alıp hani oldukları yerlere bırakıyoruz.
Onu da ben yapıyorum yani.
Evet, gerçekten bu görevi genellikle Uzay yapıyor.
Bence gayet güzel.
Havuzun üzerinden çırpınan arıları kurtarıyor ve onları hayatına kavuşturuyor. Ve bu aparat Başak'tan bize yakında gelir diye düşünüyorum. Uzay.
Yani de. Bence.
Yani de
Ben çok pratik olduğundan 7 veriyorum.
ben bu canlılara zarar vermeden, onları öldürmeden ama bizim de yaşadığımız alanda bizleri özgür bırakabildikleri için de 10 veriyorum.
Ben 1000 olsa 1000 verirdim yani, çok iyi.
Oh, I wanna end me.
Ne yani, ben de yaparım. Oha, o nasıl bir
<laughs> Yaparım, bunu ben yaparım, bunu yapamam. 10, 9, 8.
13 mü?
Ben 10 veriyorum. Çok iyi.
Sadece harekete.
Herkes zaten sadece
Yok, ben
7.
harekete.
7.
Ne?
8 ben.
Evet.
8.
7.
Evet.
Çok
8.
Jimnastikle ilgilenmiyorum.
8.
And I was running far away. Would I run off the world someday? But no, take me home, take me home where I
Çok güzel 10.
güzel video 10.
10.
Tarçın kaç verdin? 10.
10 dedi galiba. Son güzel.
Yeter.
10 yani.
Son bir tane daha.
Tamam.
Aha, ben onu biliyorum. Herkes biliyor.
Ne be?
Çok güzel, ben onu biliyorum.
Ben bilmiyorum. Ha, temas. <laughs>
Daha devam
9.
Güzel.
ediyor.
O da şimdi aynısını yapıyor.
9.
Bence de 9.
Yani
Bence güzel puanlar verdik.
10.
Evet.
Bunun serisini yapacağız.
Yeniden son bir tane video.
Videoyu da sen kapatır mısın?
Son video.
Je m'appelle.
Je m'appelle.
Abi çok iyi.
Great.
Je m'appelle.
Okay, faster. Je m'appelle.
Je m'appelle.
Je m'appelle.
Mi pupu.
Yipipu. Kuzeyciğim, güzel bir video oldu bence. Çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için.
Evet.
Videoyu Uzay açmıştı. Kuzey kapasın.
7.
Ne diyeyim mi?
Bay bay arkadaşlar.
Video nasıl kapanır?
Ben
Abone olmayı unutmayın.
Böyle havadan koşarak.
Beğendiyseniz like falan öyle şeyler.
bilmem onu.
Sonra da gele gelirsin kapanır.
Uzay sen kapat hadi aşkım.
Bay bay.
Çok
Bugünlük bu kadar ama daha seriler devam edecek.
kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kalın.